Evet arkadaşlar, şeyi hallettim. Bileti hallettim. Hata yapmıştım. Salı gününü almışım. Bugün pazar. Sağ olsunlar düzelttiler onu.
Thank you. Is it just one ticket or is it two?
It's two but Yeah.
Yeah, that's fine. Thank you.
Thank you. Evet. Giriş yaptık bakalım arkadaşlar. Müthiş, çok devasal bir yer. Devasal. Böyle beklemiyordum harbiden. Devasal bir yer yani. Bakın şuradan başlayayım. Bu mesela Citroen'in. Citroen'in hangi modeliymiş? Air condition satıyor mesela. Air condition satıyor abi. 2250'ymiş. Şimdi içine girip göstereceğim bunu. Mesela özellikleri neymiş? Vallahi ben karavan konusunda bilgim yok. İşte buradan 5 yıl garanti veriyor. 61.100 pound. Ondan sonra 3500 kilo. 3,5 ton yani. 2 ile 5 kişi arasında. 4 tane seat belt var. Uzunluk 7 metre, genişlik 2,30. Yani şöyle göstereyim. İçini de göstereceğim şimdi. Yani şuradan şoför mahalli. Birileri var şimdi, onların çıkmasını bekliyorum. Çıkınca göstereceğim ama benim baktığım bu değil tabi. Ben camper bakıyorum. Benim baktığım bu değil. Yine de göstereceğim. Şimdi evet. İçi şöyle. Arkada iki tane yatak var. Oo, klima canavar gibi çalışıyor abi. Müthiş. Neyse bunun markası. Truva diye bir şey. Acayip çalışıyor. Şöyle iki yatak. Hatta bu herhalde çekiliyor. 3 falan oluyor. Evet. Bu böyle çekiliyor. Daha da geniş bir yatak haline geliyor. Mesela baş dolapları. Nasıl açıyoruz bunu? Ha, altta butonu var. Şöyle 3 tane baş dolabı var.
Tuvaleti, banyosu burada. Herhalde karavandaki en önemli şey bu. Tuvalet ve banyo. Şuradan da gösteriyorum. Ama klima olağanüstü çalışıyor abi. Olağanüstü. Tuvaleti, banyosu. Şöyle. Şöyle kapanıyor. Bu ne kadar sağlıklı bilmiyorum. Yatağın dibinde ama. Güzel. Şu neymiş? Ha, dolabı. Dolabı da bu şekilde. Güzel. Güzel. Şu alttaki de ne bu abi? Ha, burada bir tane kapak var. Kendi kapanıyor. Mutfağı bu şekilde. Ve şurada herhalde açılabilir şeyi. Yok, süper. Süper. Çok iyi yani. Mesela ocağı da şu şekilde. Çok iyi. Güzel. Fiyatı 61.100. Abi bu karavan ya, bu fuara ne, bu GoPro'nun hafızası yeter. Ne kendi yeter. Olağanüstü büyük büyük bir yer yani. Bu da yine aynı marka. Citroen. Bu 62.100. Acaba farkı ne? Ha, bu daha uzun, 7.39. O diğeri 7 metreydi. Bu 7.39. Şöyle daha büyük bir karavan. Şöyle göstereyim. Şurada çekilebilirler var. Burada var bir çekilebilir. Mesela bunun fiyatı, özellikleri 1233 kilo. 1 ton 200. 2 yatak var. Uzunluk 6 metreye 2.25. 10 yıl garantisi varmış. Grand Hams diye bir firma. Yani çekilebilir. Benim tercih ettiğim bir şey değil. Nereye gireceğimi şaşırdım ya. Dur, çekilebilire gireyim şu tanıtımı. O şöyle. Çok iyi. Güzel. Mesela dolaplar geniş.
Güzel abi. Oturayım bakayım şöyle. O çok rahat. Yine mutfak burada. Mikrodalgası var. Mikrodalgası var. Yani lamba açılıp kapanır şuradan. Ha, bu lambaları kısıyor. Şöyle tekrar bastığında açıyor. Yine baş üstünde. Trumo diye bir sistem kullanmış. Elektrik sistemi. Çok bildiğimden değil arkadaşlar. Gösteriyorum öyle. Bilgisi olan arkadaşlar orada fikir sahibi olabilir. Kontrol sistemi burası sanırım. Şöyle. Bu ne abi, ev gibi gerçekten ya. Lavabosu burada. Bu da ben oluyorum. Tuvaleti burası. Şöyle bir şey. Bir dolap var. Kıyafet dolabı sanırım. Şurası banyosu. Yani. Güzel. Ama benim tercihim değil tabii. Benim tercihim değil. Benim tercihime birazdan geleceğim. Şimdi ne tarafa gitsem kafam karıştı gerçekten. Ha, şurada acayip bir şey var. Şurada acayip bir şey var. Bu da çekilebilirmiş yani. Acayip dedim. Çekilebilir. 30 bin. 30 bin pound. 30.500. 4 yatak. Ve 4 kişi kalabiliyor. Uzunluk 6.25, 2.32. Yani şöyle çekilebilir değişik bir şey. Bu şekilde devasa bir yer ya. Çok büyük ya. Çok büyük. Yani şunun fiyatı 75.000. 75.995. 3,5 ton. Yine 4 yatak. 5 tane sitbel var. 7.43'e 2.33. Sorry. Oo, depo kısmına bak abi. Dev gibi. Devasal yani. Yani devasal. Çok geniş. Şimdi içini göstereceğim. İnenler var. Ops, biraz yoğun. Biraz yoğun. Niye anlamadım.
Şunlar çıkayım, ben içini çekeceğim abi şöyle. Kenardan arkasını çekeyim yani. Sorry. Aa, bak burada güzel bir yatağı var. Şöyle. Yine dolaplar. Şu basamak kısmı var. Buradan çıkıyorsun herhalde. Buradan da şu depo kısmına geçiyor. Hemen yatağın altı kocaman bir depo. Yine burada bir göz var. Yine burada da bir göz var. Bu neymiş? Bu bir mekanizma kısmı ama bilmiyorum. Depo falan olabilir. Pompa. Öyle bir şeye benziyor. Yine burada bir dolap var. Buzdolabı kocaman bir şey. Şöyle kocaman bir buzdolabı var. Buzlu kısmına bakayım. Yeterli mi? Evet. Şu kadar bir buzluğu var. Güzel. Şurada yine mutfağın üstü. Ve mutfak kısmı bura. Şöyle. Şöyle bir alan. Şöyle bir alan. Vay. Kırıyorduk vallahi. Bakın böyle. Otomatik değil sanırım. Navigasyonu var. Yine üstte bir yatak var. İnen bir yatak var. Şurada bir yatak daha var. Şu yatak sanırım şu. Televizyon kısmı burada ve kontrol panelleri. Yine burada bir dolap. 10 kiloya kadar maksimum alabiliyormuş. Banyosu, tuvaleti bura. Evet, güzel. Güzel. Bu da 360 Fusion. Bilmiyorum yani. Ha, Peugeot'muş bu. Bu Peugeot'un şeyi. Çok büyük bir alan. Devasa ya, bu böyle birkaç yer var yani. Mümkün değil. Ha, şu Adoma diye bir şey var burada. Bu daha bak uygun. Boyut olarak uygun bir şey. Yani kullansam ben böyle bir şey alırdım. Şöyle bir şey alırdım yani. Şöyle bir şey alırdım. Şu daha büyük. Şu öndeki model daha büyük. Sonra şöyle bir şey var. Abi aklım döndü ya. Böyle böyle büyük bir şey olamaz yani. Böyle büyük bir şey olamaz. Burada bir depo, pompa gibi herhangi bir şey.
Bakın şöyle daha pratik bir model camper. Yani buraya çok ilgi var ya. Burası niye acaba? Aa, baba buradaymış ya. Baba buradaymış. Şunun içine bakalım yani. Şunun Adria diye bir şey. Adria çok yoğun burası. Burası çok yoğun. Mutfağı bu şekilde.
I reckon the main table hidden away somewhere.
Aa, burası yoğun bir alan. Sıra bekliyor arkadaşlar. Giren çıkan çok. Bu arada ben şunun depo kısmını açabilirsem onu göstereyim. Mesela bakın şurada duşu var. Şurada duşu var. Burada çok büyük bir alan. Harbiden. Ne kadarmış bu? Abi bu 131.000 pound, 650. Özellikleri 3850 kilo. Bu tabi normal license'da kullanamıyorsun bunu. Buna ayrı bir lisans gerekiyor. Araba lisansı. Ehliyet yani. Özellikleri şurada. 4 kişi rahat seyahat edebiliyor. Ha, bu 3850 ile 4000, boyut olarak 8 metreden uzun. Şey olarak da 3 metreye yakın. Evet, farklı bir şey. Abi yoğun insanlar içine falan yoğun yani. Şuna girip mutlaka çekeceğim. Sorry. Evet. Bakın içi böyle. Bu otomatik sanırım. Evet. Otomatik abi. Çok acayip bir şey. Deri. Her yer deri. Şöyle gösteriyorum. Mutfağı burada. Yine arkada. Süper ya. Dizaynı bunun çok iyiymiş. Yatak nasıl? Rahat. Şu şekilde arkadaşlar. Yine kliması. İki tane sanırım. Şuna yok. Klima değil bu sanırım. Bu şey. Evet, şöyle bir pencere. Çok iyi bu. Banyosu burada. Banyo kısmı burası. Yine burada bir dolap var. Bir kontrol mekanizması var.
Tuvaleti. Tuvaleti burada. Lavabosu burada. Ama bayağı büyük bu ya. Şurada çok rahat oturabileceğiniz. Bakın şöyle. Çok rahat abi. Koltuk çok rahat.
We could both walk in at the same time.
Şöyle geniş açıdan göstereyim.
Yeah, I did. I remember the squeaky table.
Çok iyi. Çok iyi. Yine böyle Adria diye bir şey var. Fiyatı 87.995. Yine 7 metre. 7 metre 2.30. Bu da hoş bir şey. Bunlar hay. Oo, bu da çok iyi. Abi, bu ne ya? Yok. Bu hoşuma gitmedi. Şöyle. Biraz sert bunun şeyi. Açamadım. Tuvalet banyosu. Yine burada kocaman bir yer var. Eşyalar için küçük bir depo. Hemen tuvaletin üstünde bir alan var. Şu açıdan çektiğimde geniş, bence gayet gayet sağlıklı yani. Çok iyi. Çok iyi. Ama ben camperlara bakacağım. İşte benim arabalar burada abi. Benim arabalar burada. Evet. Camperların alanına geldik. Çünkü diğer motorhome dediğimiz şeyin park olayı büyük problem Londra'da. Bu Peugeot sanırım. 60.000 pound.
Bugün özel fiyat bu. 3300. Ondan sonra ne diyor başka? 4 kişi ya 2-3 kişi şey yapabilir, yatabilir. Alan yani ona uygun. Evet, benim işte düşündüğüm şeyler bunlar. Şöyle dışını göstereyim. Evet, dışından da göstereyim. O bak burada uydu sistemleri de var. Şu olay. Camper, Peugeot. Man var şurada. Şimdi ben şunun içine girip bir bakacağım. Mutfak kısmı bura. Burada hemen bir tane şey var. Şöyle. Ama biraz sanki dar gibi. Biraz dar gibi oturuyor insanlar. Ama yeterli abi ya. Böyle bir şey yeterli. Şunu göstereyim kimse yokken hemen. Evet. Bu bence ideal yükseklik. Evet, ben 1.78 bana uygun. Şöyle oturmasına bakayım. Oturma alanı fena değil. Yani otomatik vites. Mutfağı burada. Ocağı burada. Şöyle bir şey bu. Bu olmamış. Tuvalet, banyo bir arada. Şöyle güzel, ferah ama. Üstü açılmıyor sanırım. Yatağı bu şekilde. Yani teknik özellik konusunda bilmiyorum, olağanüstü araçlar ya, yani çok sormadan direkt alacaksın abi. Sadece boyutu sana uygun mu değil mi ona bakacaksın yani. Şurada küçük penceresi var. İşte. Ya bu böyle bir şey bana uygun mesela. Ha, dar mı? Dar. Şöyle baktığımda ben böyle hayal etmiyordum. Biraz dar geldi bana. Ama idare edilir mi? Edilir. Yine üstte bir penceresi var. Kontrol mekanizması burada. Şurada dolaplar var. Şu neymiş? Ha, dolap herhalde. Evet, buzdolabı hemen girişte. Şöyle.
I wonder what iron grey look like.
Showing these magazines, but until you pull it and see
74 bin fiyat çekiyor buna. Şöyle sinekliği de var bunun. Sinekliği de var. Güzel. Bitmez. Çok büyük alan. Ve bugün son gün. Böyle olacağını bilseydim ben 2 günümü ayırırdım buna. Hatta 3 günümü. Mesela şu Men markası var. Bu da içi çok yoğun. Ve şöyle bir şey var. Bu niye yoğun bu kadar ya? Fiyatlarını göstereceğim önce.
It's crafted with a man badge on it.
Şöyle 90 bin pound çekiyor. Özellikleri şurada.
Makes a conversion.
5-6 metreye 2 metre.
Yeah.
90. Guys, from 90.
Biraz şikayetçi. Fiyattan şikayetçiler sanırım. Aa, şöyle bak, acayip bir şey var. Bu altta kocaman bir alan var. Yatağı burada. Kocaman. Şuraya para kasası mı abi? Banyosu, duşu. Ya içine gireceğim şimdi. Boşaldı. Ah, girenler oldu hemen. Hemen girenler oldu abi. Yani şu açıdan göstereyim arkadaşlar. Müthiş. Bu da çok iyi. Hay. Bu arada bir kayıt yapan ben varım ha. Yani yine acayip bir şey. Ya bunlar müthiş şeyler abi. Müthiş şeyler. 92.000 pound şu araç fiyatın. Aşağı yukarı özellikleri aynı gibi. Öyle görüyorum. Sadece bir genişlik konusu. Şu tavana doğru açılıyor. Daha bir geniş alan. Şöyle göstereyim özelliklerini. Şöyle arkadan göstereyim. Sport diye bir modeliymiş bu. Şöyle arkadan göstereceğim. Ha, bu açılıp kapanıyor abi. Yani yatak inip çıkıyor aşağı doğru. O zaman ne oluyor? Daha da geniş bir alan sahibi olabiliyorsun. Ya acayip yoğunluk var ya. Acayip yoğunluk var. Mesela şöyle göstereceğim. Abi şu yaşlı teyzeler emeklilik planları kuruyorlar abi. Genelde yaşlı insanların olmasının sebep emeklilik planları.
Şu çift çıkarsa ben bir girip bakacağım yani hemen hızlıca. Şöyle gösteriyor. Bu evet, bu bence çok daha geniş. Fiyatın hangi modeli? Yani mutfağı burası, banyosu, tuvaleti, üstte geniş bir alan. Ha, üstte de bir yatak var bunun. Üstte de bir yatak var abi. Şurası. Gösterdiği yer yatak. Ne kadar? 92 bin. Yine arkadan çekeceğim. Şöyle bir şey var. Niye kapalı? Mesela yine burada Men markasının var. İçeriden direkt çekeyim. Yine dolu.